Sunucudaki bütün kızlar seni gördüğünde öldürmeye çalışsaydı ne olurdu? Erkeklerin girmesinin yasak olduğu ve sadece kızların oynadığı SMP sunucusuna girince başladı her şey. O ne oluyor?
Hey! Senin bu sunucuda ne işin var ya?
Ne oldu? Bir şey mi yapmışım? Hiçbir şey yapmadım ben.
Burası sadece kızların sunucusu canım. Gider misin?
Ben de kızım değil miyim?
Kız mısın? Ya hadi git.
Hayır! Bu ne? Suyum var, tamam. O, nereye düşüyorum ben? Arkadaşlar nereye düşüyorum şu anda? Bu köy. La burası neresi? Bunlar kim? <gasps> Oh!
Yeni evine hoş geldin.
Hoş bulduk da ne oluyor?
Artık burada kalacaksın. O zaman sıkıntı yoksa ben burayı kapatıyorum.
Sen abi lütfen lütfen bak geleyim bak vallahi bir şey yapmayacağım. Hayır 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 hayır. Kapatma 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 kapatma. <gasps> Arkadaşlar şimdi Bedrock'ta kapalı hapishane gibi bir yerdeyim ve buraya Bedrock'ta nasıl getirmişler? Bir dakika, ne yapabilirim? Buradan çıkabilir miyim? Su koyacağım. Suyla şunun arasından geçebilir miyim acaba? Hadi. Abi hayır. Galiba buradan çıkamayacağım. Hapishaneye düşmüştüm ve çıkmamın hiçbir yolu yoktu. Bu sırada aklıma bir fikir geldi. Sahte bir yeni hesap açıp ismini Cici Kız 17 yapıp sunucuya girecektim ve beni kız sanacaklardı. Arkadaşlar şu anda yeni hesabımla girdim ve Steve olarak gözüküyorum. Sunucuda şu an Mustify yani yeni hesabım var. Ve evet bakın şurada. Tamam, ben de Cici Kız 17 olarak girdim. Bir dakika, şuraya gelirsem mezarlığa. Abi kimse yok değil mi? Tamam, galiba kimse yok. Evet. Hop indim. Abi burayı kırabilecek miyim? Oğlum kırılmıyor. Sen ciddi misin? Arkadaşlar bu sunucuda garip bir şeyler var. Hiç fikrim yok. Bak benim kafam var orada. Mezarlığı mı hazırlamışlar? Neyse. Şimdi toplantı salonuna gideceğim. Onlar benim kız olduğumu zannediyorlar. O yüzden sıkıntı yok. Herkesi toplantı salonuna çağırmışlardı ve ben de gittim.
Evet, hoş geldiniz. Biliyorsunuz şu anda oynadığımız sunucu tamamen kızlara özel bir sunucu ve biz bu sunucuyu daha yeni açtık. Öncelikle sunucuda ne yapacağız biraz onları konuşalım. Aslında aklımda etraftaki bütün ağaçları böyle pembeye çevirmek, kaleler inşa etmek vesaire var. Hatta Selin'le birlikte biz bir tane ev yapacaktık. Ona da zamanla karar veririz. Aramıza yeni birisi katılmış sanırım. Cici kız.
Evet <laughs> ben evet.
Nasılsın?
İyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İstersen bir kendini tanıt, dinleyelim seni.
<clears throat> Tamam, kendimi tanıtayım, tamam. Merhaba, ben Cici Kız. Gerçek adım Selin. <laughs> Benim de Selin yani.
Aa, gerçek adın Selin mi? Bak adaş çıktınız.
Evet, gerçek adım Selin.
İyi arkadaş olursunuz ha.
<laughs> Oluruz oluruz. Ne iş varsa yaparım köy için. <laughs> Şöyle girecek de koyayım.
O zaman senin görevin yeni yapacağımız kaleyi korumak olsun. Hatta Selin'le birlikte koruyun. Zaten adaşmışsınız, iyi anlaşırsınız. Farklı insanlar falan gelirse direkt kovarsınız.
<laughs> Evet, çok iyi çok iyi, tamam.
Bence yakışır sana.
Evet olur. <laughs> Çok iyi görev.
O zaman aramıza hoş geldin. Bir sorun falan yoksa
Hoş bulduk. Yok, hayır hayır yok. Hadi görüşürüz.
görüşürüz.
Beni kaleyi korumam için Selin'le birlikte gönderdiler ve belki bu kaleden iyi eşyalar çalabilirim. Arkadaşlar şu anda kaleyi koruyoruz. Evet bakın kaleyi şuraya size göstereyim. Pembe şey bak, golem falan bile var. O kadar güçlü yani. Evet Selin, kolay gelsin, tamam. <clears throat> Tamam. Şimdi bu Kalede umarım işime yarayacak bir şeyler bulabilirim. Biraz üstlere bakmak istiyorum. Bakayım ne var. Ben buradan bir şeyler çalar ve kendimi kurtarırım. Aha pembe kral. Aha ben buraya oturdum. Burayı kim nasıl yaptı ya? Oğlum Selin de beni takip ediyor bak. Var ya korkutuyor beni. Selin gelme. İstemiyorum seni. Ne yapıyorsun diyor bana. İyi sen. <laughs> Ya uzak dur lütfen ya. Bu ne? Üst kat. Burada bir şeyler var. Sandık falan yok mu hiç ya? Galiba yok. İyi valla ne olsun kanki diyor. Bana kanki diyor. Sensin kanki. Git buradan. Tamam indim indim indim. Abi Selin beni takip etmeyi bırakırsa inşallah. Evet şu an çok daraldım. Burası neresi? Burası dışarı çıkıyor zaten. Selin gelme lütfen gelme. Ay pardon pardon. Niye vuruyorsun kanka? <laughs> Gülecek atıyor bana. Benden kaçıyorsun gibi geldi diyor. Abi ben niye senden kaçayım ya? Ne kaçayım ya? Burası hop. Aha burada bir dakika shift basmam gerekiyor. Artık buraya kadar takip etmesin beni. Toprak koyayım hatta şuraya. Hop hop hop. Hop hop hop. Tamam çok iyi. Oğlum bir sürü sandık var lan. Galiba her şey burada. Bunda bu ne abi? Sandıklar bomboş. Allah Allah. Şuralara bakayım. Arkadaşlar yani gizli bir hazine buldum zannettim, hiçbir şey yok galiba. Bu ne? <gasps> Oh! Tamam tek dolu olan sandık galiba bu. Su kovası bir sürü. Hadi bakın bir sürü su kovası aldım. Oh! Abi dur Selin ses çıkarıyor bir dakika bana gelmesin de. Ekmek buldum bir sürü. Ver abi ekmekleri. Tamam gelmiyorsun değil mi? Oy! TNT patladı. Ne oluyor? Pardon diyor Selin. Tamam tamam sıkıntı yok. Bu ne? Oha! Abi ver şunların hepsini bana. Bir sürü set. Elmas kazma balta var. Bunlar bende bile yok. Bak benden saklıyorlarmış. Bu ne? Bir sürü toprak. Abi diğerleri doldur herhalde. Hadi arkadaşlar diğerleri galiba boş. Aha dürbün. Dürbün de aldım. Kiraz ne kadar saçma. Tamam bunlar galiba bana yeter. Abi bırakın ben geliyorum. Selin inşallah beni görmez. Evet. Çık abi şuradan. <clears throat> Ne haber kanki? Ne yapıyorsun burada diyor. Dolaşıyorum. Adam var mı? Ona bakıyordum ya. Tamam tamam. Umarım üstündekileri kontrol falan etmez yani. He çok iyi birisin. Evet evet çok iyi. Sen de çok iyisin. Aha bir şey atıyor. Tamam. Bir sürü altın elma ve TNT. Ben biraz dışarı çıkacağım. Bay bay diyor. Bıy. Tamam hadi gittim gittim. Allah ay vurma vurma gittim vallahi gittim. Arkadaşlar burada daha büyük bir kale var. Daha neler göreceğim ben. Tamam burası bizim kalemiz. <gasps> Ay ben mantar geliyor. Ondan uzak durayım. Benim kaçtığımı görmesin. Çünkü bana iş vermişti. Abi lütfen gelme. Lütfen gelme. <gasps> Evet. Tamam kapattım kendimi. Oh kapkaran tamam. Beni burada göremez. Ben bir süre buradayım. Çaldığım eşyalarla birlikte bir market açtım ve tuzak kurdum. İlk gelen kişiyi öldürüp eşyalarını alacağım. Arkadaşlar pembiş pembiş dükkanımı açtım ve set satacağım burada. Buraya birkaç item koydum. Tamam. Ve gördüğünüz gibi burada kızıl taşlar. Arkadaşlar. <gasps> Oh! Tamam ilk müşteri geliyor galiba. Tamam tamam. Fazla konuşmayacağım. Merhaba. Evet Pelin geldi. Ve seti yok. Tamam ben buna bu seti çok güzel bir şekilde satarım galiba. Set mi satıyorsun burada? Evet nereden bildin? Nereden bildi ya? <laughs> Tamam. Bana set lazım. Tamam abi çok güzel bir şekilde set veririm sana. Abi öncelikle alalım bakalım şunu. Al bakalım. Al bakalım Pelin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun Pelin. Let's go. <laughs> Let's go. Bir dakika şimdi benim buradan aşağı atmam gerekiyor. O setleri tekrar alacağım çünkü. Hop.
Oh, let's go. Tamam. Abi setlerimi geri ver. Setlerimi geri ver. Tamam. Şimdi en önemli görevi yapmak için mezarlığa gideceğim. Tuzağa düşen Pelin beni SMP'nin liderine şikayet etmiş.
Pelin hoş geldin. Ne oldu? Seni üzdüler mi? Ne yaptılar? Öldürdüler. Kim yaptı? Ya kim yaptı bunu? Nasıl tuzağa düşürdüler kızım seni? Cici kız mı yaptı? Cici kız satıyordu. Ya nasıl yani, bize ihanet mi etti şu an? Set satıyordu, aldım ve altını mı kırdı? Bence de bu arada onu gidip öldürelim hadi ya. Bulmamız lazım. Nerede? Elitranız var mısın?
Bütün herkes beni ararken ben kendimi hapishaneden çıkarmak için yola çıktım. Evet, şimdi mezarlığa tekrardan geldim ve kendimi artık çıkaracağım. Ama üzerimde kazma falan yok. Şimdi artık yetkili birisi olduğum için burayı galiba kırabilirim. Bir dakika, şurayı kırmayı denesem. Hadi abi, hadi kıracağım. Hadi kıracağım. Ne olur ne olur. Oh, let's go. Abi bir dakika, gelebilir miyim? Atladım. Musti. Abi burada tamam. Al bakalım. Bütün her şeyi al. Bütün her şeyi al. Bundan sonra sen zenginsin. Al bakalım, al, al, al. Tamam, her şeyi attım ve şimdi sunucudan çıkacağım. <laughs> Beni bir daha aramasınlar. Hop, çıktım, tamam. Ve şimdi Mustify hesabından geldim ve bakın. Evet, bütün itemler var. Şunları yiyeyim. Tekrardan okey. Arkadaşlar şimdi buradan çıkacağım. Umarım çıkabilirim. Umarım çıkabilirim. Hadi. Hadi. Hadi lütfen. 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 Ne oluyor? Üstte bir şey var. Abi hadi. Hayır. <gasps> Çıktım. Tamam, kimse yok galiba. Evet, koş abi, koş lütfen, koş lütfen koş. Abi kalkanı çıkar. Tamam. Her şeyim tam, artık kaçabilirim buradan. Tamam, güzel. Hapishaneden çıktıktan sonra yaptığım ilk iş bir evi soymak olacaktı. Bu sayede iyi eşyalarla sunucuyu mahvedebilirim. Arkadaşlar şimdi pembeli evlerin oraya geldim ve bu evi gözüme kestirdim. Bu evde galiba iyi bir şeyler vardır. Aha! Evde birisi var. Melis git abi. Aha, üst kata mı çıkıyor? <gasps> Tamam, üst kata çıktı. O zaman aşağı inebilirim galiba. Beni inşallah görmez. Abi ne oluyor? <gasps> Çıktım. Tamam. Beni burada göremez. Evet, burada sandıklar var. Hop. Bu ne abi, bomboş sandık. Tamam. Bunlar da bomboş. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir dakika. Şurada saklasam görebilir mi beni? Aa, görmedi. Tamam, görmedi. Bu sandığa da bakayım. Bunlar da boş. Oğlum. Aa, buradan yukarı çıkan bir şey var lan. <gasps> Tamam, sarmaştan çıkıyorum abi, Tarzan gibi. Hop, bu ne? Burada hiçbir şey yok. Tamam. Ay, ismimi görmesin. Tamam, yine çıkıyorum. Burada da galiba bir şey yok. Hop, en üstte zaten hiçbir şey yok. Tamam. Abi o zaman çatıdan gireceğim şimdi. Hop. Atladım abi, sesi duymaz inşallah. Tamam, şunu kırarsam galiba gidebilirim. Hadi. <gasps> O. Aman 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 aman. Aman. Evet, aşağıda tamam sandık. Açtı. O 35 elmas, ender incisi, demir, tamam hepsini aldım. Hepsini aldım abi. Ben hırsızım bundan sonra. Burada da bir sandık var. Son... Oha, TNT'lere bak. Abi envanterime sığmıyor TNT'ler. Ver bunları, ver. Aldım tamam. Tamam, kalkanımı giyeceğim. Ne oluyor? <gasps> Abi hayır, hayır, yakalandım yakalandım. Hop tamam abi kılıç. Oğlum ne oluyor? Herkes buraya gelmiş. Ne alaka ne alaka ne alaka. Git. Gel bakayım, ben döverim ki bak, ben çok güçlü. Oğlum aman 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 aman. Ay nasıl vuruyorlar, nasıl vuruyor. <gasps> Abi hop. Ay ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar galiba içinden geçecekler benim. Bu ne? O elitlerle uçuyor birisi. Sen ciddi misin? Tamam. Hop.
Abi düştüler. Düştüm. Hayır, hiç kimse düşmemiş. Hayır ya. Tamam, Ender Pearl'üm var abi. Attım. Tamam. Hop dur abi. Kızlara vuramazsın diyor. Abi haklı da yani. Siz bana vuruyorsunuz. Ben ne yapayım yani? Abi kafam uçtu. Oha. Gel buraya. Gel buraya. Çok iyi dövüşen bir kız. Gel buraya. Allah. Vallahi öldüm galiba. Hashtag hayır diyor. Siz bana saldırdınız. Vallahi hiç kusura bakmayın. Abi domuz domuz koru beni. Domuz koru beni. Abi tamam. Oğlum bak. Ok atıyorsun bana. Kim bana ok atan? Ay. Çok sıkıntı arkadaşlar. Vallahi. <gasps> Let's go. Tamam abi, herkes düştü. Herkes düştü. Abi Ender Pearl. Ender Pearl zamanı. Attım galiba. Hadi let's go. Oh, Golden Apple. Bak Elytralı çok canımı sıkmaya başladın. Abi kalkalım. Tamam. Ölmeme totemi var. Ben hayatta saldırmam buna. Kaçmam gerekiyor. Kaçmam gerekiyor. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. İnşallah olur. Hadi. Hadi. Hop. Nerede? Hayır. <laughs> Düştü aşağı. Let's go. Let's go. <laughs> Tamam. Artık kaçabilirim. Abi bir dakika. Elytra tekrar çıktı. Bunu hiç düşünmemiştim. Tamam. Kaleye doğru gidiyorum. Bana yetişe. Gel buraya. Gel. Seni tek gördüm. Seni öldüreceğim. <gasps> Abi hemen oğlum herkes geldi hemen ya. Bak eşek var burada, bak eşek, bak eşek için. Eşek için. Ulan eşeğe vuruyorlar. Siz var ya canisiniz ya. Ay kafama ok attı. <gasps> Ne oluyor, ne oluyor? Aman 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 aman. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Vallahi öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Hadi. Oha. Ara. Vallahi çok fena arada kaldım. Arkadaşlar öleceğim galiba. Tamam. Tamam. Hadi. Let's go. Yeri belli oluyor. Nerede kızlar, saldırın. Ah, kayboldu. Evet kayboldum ya. Bulamazsınız. Abi burası neresi? Bu kaleye hiç girmedim. Tamam gireceğim şimdi. Girdim. Burası neresi? Sen ciddi misin? Evet. <gasps> Oh! Lütfen. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Tamam. Tamam. Kalkanım var. Kalkanım var. Vuramazsınız. Hadi. Tamam. Kaçtım. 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 <gasps> Olamaz. Olamaz. Oh! Hayır. Kapatamadım. Let's go. Tamam arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bana bunun için bir çakmak taşı lazım acilen. Tamam. Nerede bulabilirim? Koşmaya devam. Hayır, Elytra geldi. Olamaz. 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 Tamam, orada bir şey gördüm. Attım. Hadi. <gasps> Tamam gel hadi. Oh, let's go. Hayır. <gasps> Alamadım. Sen ciddi misin? Şansa bak. Tamam hop fake. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. <laughs> Olamaz. Arkadaşlar face etmeli miyim? Etmeyeceğim. Ya da evet. Önce Pelin'i öldüreceğim ama. Gel buraya. Aha. Tamam galiba öldüreceğim. Hadi. Hadi. Ölecek. Arkadaşlar ölecek. Let's go. Let's go. Arkadaşlar şu tarafa doğru kaçacağım. Beni burada hayatta bulamazlar. Abi tamam. Şu mağaraya gireceğim. Evet kendimi kapatacağım. Hop. Tamam. Oh, bulamazlar. Abi şu an dibimdeler ama bulamazlar. Yine nereye gitti diyor. O bir TNT patlatıyor. Olamaz. Üzerinde bir sürü TNT olduğu için sunucuya büyük bir darbe yapacağım. Köyün ortasındaki pembe evi TNT ile patlatmam gerekiyor. Şimdi bu eve arkadaşlar henüz hiç kimse yokken, beni bulamamışlarken TNT ile kaplayıp patlatacağım. Ve en büyük intikamı almış olacağım. Abi bu ne? Oha kapıya bak. <gasps> Abi TNT patladı. İstemeden, vallahi istemeden yaptım.
Tamam tamam, istemeden yaptım arkadaşlar. Evet. TNT. Abi TNT eleştirmeye başlıyorum. Burası çok fena patlayacak. Ve bana saldırmak neymiş hepiniz öğreneceksiniz. Abi girişemiş her yere koyuyorum. Her yere koyuyorum. Evet. Arkadaşlar her yere şu anda TNT koydum. İçi de dahil ve evet. Evet arkadaşlar.
Lan! Oğlum evimize ne yaptın?
<laughs> Evet. Evet.
Ne yaptın evimize?
Gördüğünüz gibi tamamen TNT ile kapladık burayı ve arkadaşlar. Hop gelme bak, üstüme gelmeyin, valla patlatırım bak. Direkt patlatırım.
Evet, tamam tamam kızlar kızlar geri çekilin kızlar.
Gelme. Bak bak sakın sakın. Bak abi çekilin geri, patlatırım.
Selim gel. Şimdi sen de şöyle bir plan kursak. Ben sana istediğin kadar bu sunucuda para versem, altın versem, işte zümrüt vesaire versem. Sen bizim evimizi bir rahat bıraksan.
<gasps>
Bak tamam tamam bir şey yapmıyorum.
Ha öyle diyorsun ha.
Sakin ol. Evet bak sakın bir şey yapma. Hayır bak hayır. Hayır.
Ve
Bırak ilk önce onu bir bırak onu. Bırak.
bunu mu? Arkadaşlar let's go.
Like. Ya hayır.
Koş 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 koş.
Su koyun, su koyun.
<laughs> Patladı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Abi patladı. Eviniz patladı. Geçmiş olsun.
Ya.
Oho. Oha.
Ya neden yaptım böyle bir şey?
Siz hak ettiniz bak. Beni sunucudan atmayacaktınız başta. Abi saldırmayın. Tamam saldırmayın.
Öldürün lan şunu. Öldürün lan.
Hayır hayır. Öldürmeyin. Tamam. Lan durun durun. Hayır öleceğim. Abi öleceğim. O öldüm. <laughs> Gel buraya. Ay.
Yes.
Olamaz.
GG.